Bigalı Mehmet Çavuş, Balkan Savaşları'ndan sonra vatani görevini bitirip köyüne dönmüş olmasına rağmen seferberlik ilan edildiğinde Çanakkale cephesine katılır. 27. Alay 3. Tabur'un 10. bölüğünde bölük çavuşu olur. Bölüğüyle birlikte Seddülbahir bölgesini müdafaa için bekler. 19 Şubat 1915 günü düşman donanması Boğaz girişindeki tabyalarımıza karşı düzenlediği saldırıda başarısız oldu. 25 Şubat 1915 günü yapılan ikinci saldırıda ise Çanakkale Boğazı'nın giriş tahkimatı susturulmuş ve donanma mayın hatlarını taciz etmeye başlamıştı. İngiliz ve Fransız gemilerinden oluşan Birleşik Filo'nun tahrip ettiği tabyaları tamamen kullanılamaz hale getirmek için donanmanın top atışı desteğiyle Boğaz'ın her iki yakasına müfreze çıkarmasına karar verildi. 4 Mart 1915 Perşembe günü öğleden sonra Morto Koyu'nda bulunan Majestic ve Seddülbahir açıklarında demirlemiş olan Ocean savaş gemilerinin top atışı desteğiyle Binbaşı Palmer komutasındaki düşman birlikleri 4 ağır makineli tüfekle birlikte 3 büyük sandalla sahile çıkmaya başladılar. Düşman birliği Seddülbahir tabyasına yaklaştıklarında yoğun bir direnişle karşılaşarak mevzilere çekilmek zorunda kaldılar. Ocean ve Majestic gemilerinin ateş desteğine tekrar başlamasına rağmen düşman birlikleri ilerleyemediler. Dar bir bölgede emrindeki askerlerle sıkışıp kalan binbaşı Palmer 200 kişilik takviye istediyse de bu istek Tümamiral John Robeck tarafından geri çevrilmiştir. Akşam saatlerinde Seddülbahir tabyasındaki Türk birlikleri süngü hücumuna geçtiler. İlerleyemeyeceğini anlayan düşman birlikleri daha fazla zayiat vermemek için geri çekilmek zorunda kaldılar. Takımıyla birlikte kahramanca savaşan Bigalı Mehmet Çavuş, tüfeğinin mekanizmasının bozulması üzerine eline aldığı istihkam küreğiyle düşmana saldırarak emrindeki askerleri de süngü hücumuna kaldırır. Osmanlı İstihbarat Şubesi'nin günlük olarak yayınladığı raporlarda bu olay şu şekilde aktarılmıştır. 4 Mart 1915'te Saros Körfezi'nde dolaşan zırhlılar saat 4.15'te Semadirek istikametine geri dönmüşlerdir. Düşman saat 14.45'te 5 zırhlı 7 torpido ile Seddülbahir'i şiddetle bombardıman ederek sahile yaklaşan bir zırhlının çanaklığındaki mitralyözler ateşi himayesinde askerle dolu 3 büyük sandalı Seddülbahir iskelesine yanaştırarak sahile 60 kadar asker çıkarmıştır. Buradaki obüs bataryasının ateşi ve bilhassa 27. Alay 10. Bölük çavuşlarından Mustafaoğlu Mehmet'in komutasında ve Seddülbahir Kalesi içinde yarım takım askerimizin süngü hücumuyla düşman püskürtülmüştür. Mehmet Çavuş mekanizması bozulan tüfeğinin işe yaramadığını görünce kaya parçaları atarak düşmana saldırmış, bütün erlere örnek olmuştur. 4 şehit, 14 yaralımız vardır.
Bu olay Beylerbeyi Sarayı'nda sürgün hayatı yaşayan Abdülhamit Han'ın da dikkatini çeker. 5 Mart 1915 tarihinde Mehmet Çavuş'un kahramanlığı hakkında külliyetli asker çıkarmadan bence geçemezler. Bakınız, biraz asker çıkarmak istemişler. Mehmet Çavuş isminde bir çavuş yararlılık göstermiş. Bizde öyle kahramanlar çoktur ifadelerini kullanır. Bu kahramanlık öyküsü İkdam gazetesinin 7 Mart 1915 tarihli sayısının 1. sayfasında kahramanlarımızın parlak bir menkibeyi, celadeti başlığıyla yayınlanır. 4 Mart 1915 tarihinde yaşananları bir de Mehmet Çavuş'tan dinleyelim. Ben mangamla nöbetteydim. Düşman gemileri sahili şiddetle bombardıman ettikten sonra çıkarma yapmaya başladılar. Bu arada gizlendiğimiz yerden çıkarak yere yattık ve düşmana ateşe başladık. Düşman da yere yatarak bize ateş ediyordu. Birbirimize çok yakındık. Bir ara benim tüfeğimin mekanizması işlemez oldu. Hırsımdan tüfeği attım. Bunu gören bir düşman neferi ayağa kalkarak bana ateş etmeye başladı. Hemen istihkam küreğini çekerek üzerine atıldım. Kaç kişiye vurduğumu hatırlamıyorum. Gözümü açtığım zaman kendimi sıhhiye çadırında buldum. 4 Mart 1915 günü gerçekleşen harekatı gün boyu Harapkale'den izleyen Maydos Bölgesi Komutanı Kurmay Yarbay Mustafa Kemal saat 20.30'da Müstahkem Mevki Komutanlığı'na gönderdiği raporunda Mehmet Çavuş'un kahramanlığını anlattıktan sonra kendisinin madalya ya da başka bir şekilde ödüllendirilmesini ister. Daha sonra kendisi Mehmet Çavuş'a gümüş bir saat ve tabaka hediye eder. Mehmet Çavuş tedavisinin ardından bir müddet tebdili hava için köyüne gelir. İzin süresi dolmadan arkadaşlarım orada kelle koltukta savaşırken ben burada oturamam diyerek tekrar cepheye döner. Bu kez birliği Arıburnu bölgesinde çarpışmaktadır. Düşman birliklerinin tahliyesinin yapıldığı tarihe kadar bu bölgede savaşmaya devam eder. Ömrünün son yıllarında maddi sıkıntılar çeken Mehmet Çavuş son yıllarında yatalak hasta olan eşine bakar. Fakat kendisi de aniden hastalanır. Bir hafta içinde 3 Şubat 1964 yılında vefat eder. Mehmet Çavuş'un can yoldaşı Fatma Nine de 15 Şubat 1964 tarihinde 13 gün sonra hayata gözlerini yumar.